Demiryollarından biraz bahsedecek olursam, yine demiryollarında 10.900 kilometre demiryolu ağımız varmış 2002'de. Şimdi 13.919 kilometre. Ülkemizi yine mevcut yolları elektrikli ve sinyalli hale getirdik. Kapasite ve güvenliği artırdık. Ve 2251 kilometre yüksek hızlı tren hattı yaparak ülkemizi Avrupa'da 6. dünyada 8. yüksek hızlı demiryolu işleticisi ülke haline getirmiş olduk. Kent içi raylı sistem projelerimiz var. Şimdi şu harita benim sevdiğim harita değerli arkadaşlar. Bakın burada şu sarı olanlar, ince çizgili olanlar şunlar. Bunlar konvansiyonel hat dediğimiz, biraz kalın olanlar da bizim yüksek hızlı tren hatlarımızdır. Bunlar halihazırda hizmet eden, görev yapanlar. Kırmızıyla gördükleriniz yapımı devam edenler. Mesela Ankara-İzmir. Bittiği zaman 3,5 saate inecek orası. Mesela hemen Karaman'dan başlayıp ta Gaziantep'e kadar giden hat. Mesela Yerköy'den Yozgat'a, işte Bursa'ya, yine İstanbul'dan Kapıkule'ye kadar. Bu kırmızılar yapımı devam edenler. Yeşiller projesi bitmiş, yakın zamanda yapımına başlayalım diye düşündüklerimiz ve maviler de proje çalışmaları devam edenler. Yani biz bugün 14.000 kilometre olan aşağı yukarı demir yolumuzu 2028'de 17.500 kilometreye, 2053'te 28.500 kilometreye çıkarmış olacağız. Ve bunu yaptığımızda ülkemizin her tarafına demir yoluyla 48 saatte gideceğiz. Şimdi ben biraz önce söylemiştim, işte 66 doğumluyum, kaç oldu? 59 yaşındayım. Yani 2053'e ne kadar var arkadaşlar? Bir 30 yıldan var aşağı yukarı. 28 yıl daha var. Allah bize ne ömür verir? Yani ben bilmiyorum. Ama gerçekten şöyle bir Türkiye'yi görmeyi hayal ediyorum. Sizler göreceksiniz inşallah. Biz bunu hayal ettik, bunu başladık. Ama ben inanıyorum ki sizler bunu daha da geliştireceksiniz. Yani dediğim gibi o günler hani ne kadar ömrümüz olur ya, biz böyle düşünmüştük ama şu gençlere helal olsun, bak bunları aştılar, bizim düşündüklerimizin ötesine geçtiler. Ben kesinlikle diyeceğimize inanıyorum. Değerli kardeşlerim, bakın biz Türkiye'de işte bulabildiğimiz imkanlarla yetiştik.
Şu anda Türkiye'deki sizlerin, hele hele Gazi'de öğrenim gören kardeşlerimizin dünyada olan hangi nimetten hani yoksundurlar diye düşündüğümde aklıma çok bir şey gelmiyor. Yani her türlü imkanınız var. Dolayısıyla bu anlamda sizlerin potansiyeline ben kesinlikle güveniyorum. Sizler iş başına geldiğinizde gerek kamuda, gerek özel sektörde, nerede olursa olsun kesinlikle çok çok güzel şeyler yapacağınıza ben inanıyorum. Yapabileceğinize inanıyorum. Çünkü ülkemiz, üniversitelerimiz, hocalarımız sizi bu şekilde yetiştiriyor. Onun için biz kendimize güveniyoruz ama size daha çok güveniyoruz değerli gençler. Onun için Allah yolunuzu açık etsin. Allah bahtınızı açık etsin. Allah Teala inşallah size hem ülkemize, hem coğrafyamıza, hem dünyadaki bütün mazlumlara güzel hizmetler yapmayı Allah Teala nasip etsin inşallah. Ben buna canı gönülden inanıyorum. Biraz önce bahsettiğim hızlı tren ağlarının genel bir görünümü arkadaşlar. Yine Ankara, İzmir demiştim. Bahsettim bunlardan genel harita üzerinde. Devam eden projelerimiz. Mesela bir tane hemen Ankara'dan Samsun'a, yani bir lojistik merkez olan Samsun'a, liman olan Samsun'a bir bağlantı yapacağız. Çorum'a kadar olan bölümünün ihalesini yaptık. Devamının ihalesini yapacağız hızlı trende. Yine Karadeniz'de bu Samsun'a indikten sonra Samsun'dan Sarp'a kadar giden bütün güzergahı kapsayan bir proje çalışmasını başlattık. Yüksek hızlı tren anlamında yaklaşık 509 kilometre. Evet, biraz önce bakın Ankara-İstanbul arasında bir karayolundan bahsettim. Ama o karayolu bize yetmeyecek. Şu anda Eskişehir, Bilecik, Sakarya üzerinden İstanbul'a giden hızlı tren hattımız 4 saat 20 dakikalarda gidiyor. Onu 3 saat 50 dakikalara düşüreceğiz. Ama o da yetmeyecek. O zaman bize Ankara-İstanbul arasında doğrudan bir bağlantı sağlayacak olan bir demir yolu daha ihtiyacımız var. Bu da süper hızlı tren olacak inşallah. 344 kilometre uzunluğunda, saatte 350 kilometre hızla gidebilecek olan bir düşünün. Bir anda 80 dakikada İstanbul'dasınız. Yani arkadaşlarımızın sloganı var. Milli maç 90 dakika, bizim Ankara-İstanbul seyahatimiz 80 dakika olacak inşallah. Türkiye genelinde birçok ilimizde kent içi raylı sistemler yapıyoruz. Bunu sadece bilginize sunayım. Gerek Ankara'da olsun, gerek İstanbul'da olsun. Mesela bakın şu yine benim güzel bir görsel. Bu sadece bir istasyon değil, esasında İstanbul'un panoramasını da gördüğünüz, yani sadece bir ulaşım yapısı değil, aynı zamanda bir turizm, kültürel yapıyı da o istasyonlarımıza kattık.